Memory koltuk. Harman Kardon Plus ses sistemi. Yan aynaları kontrol etme butonu, yan aynaları katlap açma otomatik buton, dört cam elektrikli ve arka camların kilidini açıp kapatma butonu. Auto far, arabanın iç ışığını yükseltip indirme butonu, arka sisler ve ön sisler. Head-up display, multi direksiyon, F bir ya da pedal shift, elektrikli direksiyon, tasarımı çok güzel olan multimedya ekranı, climate control. Multimedya ekranını kontrol edebileceğin touchpad ortası sensörlüdür arkadaşlar. Çok tasarımlı ve yakışıklı olan vites topuzu ve park düğmesi. D S off, Parktronic butonu, start stop, arabayı çalıştırabileceğin engine start butonu, spor, konfor, eco, adaptif, e, ve auto hold. Bu da el freni. Arkadaki oturanlar için iki tane şarj giriş yerleri. Type-C U S B C'dir. E, climate kontrolü, yani klimatı kontrol edebilirsin. Öndeki ya benim götüm üşüyor ya da benim bir yerim ısıcak, e, onu bir indirebilir misin, kaldırabilir misin demene gerek yok. Arkada koltuk ısıtmalar tabii ki var. Önde de var arkadaşlar. Ve burada telefon bir şeyler koyabileceğin yerler de vardır. Elektrikli koltuk. Araba yepyeni. Arka koltuklar çok güzel. Burada da viski bardağı ya da kola koyabileceğin yerler de vardır arkadaşlar.